Öğrencileri minik yürekleri tedavi süreçlerinde yalnız bırakmıyor. Gaziantep Üniversitesi öğrencileri lösemili çocuklarla oyun oynayıp derslerine yardım ediyor.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Ben senin belki umrunda değildim ama sen benim, sen benim aşkımsın.
Lösemi hastalarının tedavilerindeki en önemli unsurlardan biri moral. Gaziantep Üniversitesi'nce sürdürülen Toplumsal Duyarlılık Projesi ile lösemi hastası çocukların mutlu olacağı etkinliklerin yapılması amaçlanıyor. Lösemili çocuklar için gönüllü eğitmenlik uygulamasıyla üniversite öğrencileri lösemi hastası çocuklarla bir araya geliyor.
Servis hemşirelerimizin de gözetimi altında hijyen kurallarına uygun bir şekilde çocuklarla vakit geçiriyorlar. Yatan hastayla irtibat yasak ama polikliniğe etkinliğe gelen, orada vakit geçiren çocuklarla oynuyorlar, derslerine yardım ediyorlar. Okuldan geri kalmalarını kalmalarını engelliyorlar.
Üniversite öğrencileri çocuklarla şarkı söyleyip oyun oynuyor. Etkinliklerde, derslerde unutulmuyor. Öğrenciler bu anlamlı projede yer almaktan mutlu.
Lösemili çocuklarla haftanın belirli saatlerinde onlarla birlikte e, zaman geçiriyorum, eğleniyoruz, birlikte ders çalışıyoruz, onlara boyama yaptırıyorum, e, şarkı öğretiyoruz.
Çocuklarla kitap okuyoruz, e, derslerine yardımcı oluyoruz derslerinden geri kalmamaları için. Ayrıca kan bağışı yapıyoruz.
Çocukların başını okşama, yardım etme veyahut da ne bileyim onlarla birlikte bir saat veyahut da iki saat geçirme çok farklı bir duygu. Yani herkese öneririm, herkese tavsiye ederim.
Lösemi hastası çocuklar bir nebze olsun hastalıklarından uzaklaşıyorlar.
yirmi aydır ben bu hastanedeyim. İlk buraya geldiğimde bir hastane olarak biliyordum. Ama e, sınıftaki öğretmenlerim ve üniversiteden gelen arkadaşlarım bana mutluluk verdi. E, hasta olduğumu unutuyorum.
Bal arıları.